Koko Firi kelimesi nasıl ortaya çıktı? Lakabı kim sana taktı abi demiş. İsmail amca ve Marul'la ne zaman barışacaksın? YouTube'a girmeyi nasıl karar verdin? Sosyal medyada başına gelen ilginç olay var mı? Bu ne lan? Ayak numaran kaç demiş. Takır tak tak tak. Hepinize selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ailenizde, sevdiklerinizde Allah'ım sağlıklı, sıhhatli günler inşallah nasip etsin. Sizleri çok seviyorum. Yeni yıl size yenilikler getirmesini diliyorum. Sevdikleriniz yanınızda olsun. Kötülükler hep sizden uzak dursun inşallah. Sevinciniz, neşeniz yüksek olsun. Üzüntünüz cebinizde paranız kadar az olsun inşallah. Bugün yeni video çekiyoruz arkadaşlar. Bilmiş olduğunuz gibi geçen gün hikayemde paylaştım. Soru cevap vardın. Bana soru soru yazdıydım. Hepiniz işte bayağı bir soru geldi. Yani ekibim yazdığı soruları buraya kutunun içine attı. Film dedi tamam gel sen dedi. Yani merak ettikleriniz bu kutunun içinde. Ya hepsini yazamadık arkadaşlar. Bir sürü soru var buradan. Ya benimkini okumadın, benimkini cevaplamadın. Firi böyle ettin, öyle ettin demen. Darılman bak. Allah'ını severseniz. Ben kimseye darılmayayım. Sizleri de çok sevdiğimi söyleyebilirim. Göstermiş olduğunuz ilgiden, alakadan dolayı dükkanıma gelen giden oluyor. Çok sağ olun. Öbür videolarda hepsini izleyenler var. Sağ olun. Allah bin kere razı olsun. Bininizi bin etsin. Daha ne diyeyim? Bundan güzel dua mı olur lan? Haydi bakalım sorulara geçelim. Takır tak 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 tak. Çekelim mi? Sayın yönetmenim bir tane kafa salladı. Şöyle bir oğlum bununla böyle. Nişanlını demiş. Hiç videolarda görmez. Nişanlı videolara dahil olacak mı? Arkadaşlar şu anda nişanlımı ben bile göremeyim fazla. Çünkü o ayrı trende, biz ayrı gardayız. O yüzden ama tabii ki evleniriz, bakarız onun durumuna göre. Şimdi tam da evliliğimiz ne zaman olacak, ne zaman evleneceğiz belli değil. Daha bir şeyimiz yok. Sadece nişanlıyız şu an. İlerleyen zamanlarda artık kendi de isterse bakarız bir duruma göre. Bir aile ortamında ne video çekeceksek yaparız. Bu ilk sorumuzu cevapladık. Şimdi geçiyoruz ikinci soruya. Bu arada ben çalıştığımdan dolayı yüzüğümü takmayayım galiba. Çünkü yağlı ortam, sürekli eldiven takıyorum. Elimde şey oluyor, şişip kalıyor. Zaten haftanın 7 günü 6 günü çalışıyoruz. Bugün izinliyiz. Bir tane daha çektik. Koko Firi kelimesi nasıl ortaya çıktı? Lakabı kim sana taktı abi demiş. Bir güzel kardeşimiz. Kardeşim bunu buradan açıklayayım. Şimdi ben çocukken o zamanlar tabii fırtınayız ya. Zayıfım, böyle kilolu da değiliz. Çok tatlı bir çocuktum. Kahvenin yanında yetiştim. Sağ olsun oradan Niyazi abim var. Asıl lakabım takan o. O zaman Şener Şen'in bir filmi vardı. Babası vardı böyle yaşlı. Ben karıştırayım ri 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 diyordu. Niyazi abim de bana hiri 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 diyordu. Bizim de kahvenin yanında dolaşan bir tane engelli bir abimiz vardı. Ki boş diyorsun. Ben ona çatardım. O da bana durdu işte söverdi. Dur firisi bir. Dur amına firisi derdi. Firi lakabı oradan kaldı. Niyazi abim koydu. Mike Team Başkan, buradan ona da selamlarımı yollayayım. Başkanım videoda benim adım geçmeye diyen senin adın geçti. Teşekkür ederim. Lakabımdan da memnunum. Koko da kokoreçten geliyor. Kokoreççi Firi. Koko Firi arkadaşlar. Sizleri seviyorum.
Elimi bir atıyorum şöyle. Oo, bunu al lan. Demiş ki arkadaş kokoreç dükkanımız var. Farklı yerlere demiş şube açacaksın mı demiş. Güzel kardeşim farklı yere Allah inşallah onlara gelmeyi nasip eder. Çok para beni bozacakmış. Çok para olsun da bozsun ya, beni çok para bozsun diye ya. Allah'ım bozmasın. Evveli sağlık. Şimdi insan sağlığını yitirince önce hemen sağlığa koşuyor. İyileşince de hemen unutuyor. Bize önce sağlık lazım, huzur lazım, mutluluk lazım. Gerisi yavaş yavaş olur zaten. Aynı sizin için de geçerli. Hemen bir tane daha kart çektim şöyle bakıyorum. Sosyal medyada başına gelen ilginç olay var mı? Başımıza bir sürü olay geldi arkadaşlar. Sosyal medya derken hani videolardan bahsedin acaba? Hangi konudan bahsediyor yönetmenim bu? Videolarda çok başımıza iş geldi. Bize yapılanları arkadaşlara yapsan inan yaşamazlar. Yaşamazlar değil de kaldırmazlar. Bayağı bir çok zorluklar çektik illaki. İnsanlar bizi doğal olduğumuz için seviyor bu arada. Allah razı olsun. Antalyalılar birbirini tutuyor. Serikliler, Manavgatlar, Alanyalılar, Kumlucalılar, Finikeliler, Elmalılar, Kaşlılar, Demreliler, Gazipaşalılar, Mersinler, Anamurlular, Konyalılar, Urfalılar, Bursalılar, Burdur, Bucak, Kepez. Herkes Antalya'nın ili ilçesi. Konyaaltı, Aksu. Hepsini seviyorum buradan. Saygılarımı yollayayım arkadaşlarıma kardeş. Dükkana geldik sadece köfte kokoreç, başka şeyler de olacak mı? Arkadaşlar yetişemiyorum. Buradan onun şeyini söyleyen arkadaşlar vallahi kusura bakmayın. Çünkü cumartesi bayağı bir yoğundu. Tek başıma ustayım. Şimdi kendim beğenmediğim bir şeyi sizlere de yediremem arkadaşlar. Şu an sadece köfte kokoreç var, sucuk ekmek var. Tabii düzgün bir usta bulursam da hani bir bakalım. Adam geliyor direkt soruyor. Şu kaç para? Kardeşim şimdi ben sana 500 de veririm. Veya ben bir yere işe gideceğim de abi kaç para veriyor? Bunu değil. İşe bir bak baba ya. Bir bak bakalım iş sen bu iş. Ben sana 1000 lira da veririm günlük. Ama sen bana o 1000 lira için kaç para kazandıracaksın? Sizler için de geçerli. Arkadaşlar yıkamacı kaç para yövmiye veriyor? Adam 100 lira veriyor. Yemek memek veriyor. 150'ye denk geliyor bu. Yani bu sadece yıkamacı için değil. Her türlü. Sen kaç araba yıkayacaksın baba? Bir araba 30 liraysa 1, 2, 3 araba kendine yıkayacaksın. 4 araba kendine yıkayacaksın zaten garanti. Sen 4 değil de 14 araba yıkaman lazım o adamın seni elde tutması için. Gerçekten esnaflık çok zor bir zanaat arkadaşlar. Soru cevaba devam ediyoruz. Takır tak tak tak. Özendiğim bir YouTuber var mı? Arkadaşlar ben YouTube'a yeni girdiğim için özendiğim bir YouTuber yok yani. Hani şunun gibi olayım demiyorum. Kendi yağımdan kavrulam yeter. Sizler beni unutmayın. Ben sizleri unutmayayım. Arkadaşlar ben YouTube'a yeni girdim. Yeni girdim derken kendi kanalımı yeni açtım. Önceden beri zaten YouTube çekiyorduk. Çoğu yapmacık geliyor diye insanlar beni de doğal olduğum için seviyorlar. Allah razı olsun. Hani özendiğim öyle şunun şu gibi olmak istediğim diyen bir insan yok yani. Herkesin bir eksisi bir artısı var ya. Sokakta gezerken seni tanıyanlar oluyor mu abi demiş. İlla oluyor. Aa bakıyor mesela çocuk şöyle bir şey diyemiyor, çekinemiyor. Beni el sallayayım. Arkadaşlar yani lan bu kalkmış demesinler. Sıkıntı yok. Biz de sizin gibi insanız. Çocuk geliyor yanıma konuşmaya. Beni izleyemiş halbuki seviyormuş. Konuşun baba benimle. Sıkıntı yok. Ben de sizin gibi insanım ya. Ne olacak? Etten kemikten değil miyiz? Sülalene senden daha Komik biri var mı? Vallahi bizde sülalede benden komik biri yok. Sülale alıp da sülalenin yarısı yaylada, Isparta'da. Bizim evde anam babam var. Babam zaten bir şaka yaptı mı? Hayır, hayır deyip duruyor, yetişiyor. Bir ben varım. Bir tane daha soruya bakıyor şimdi. Küfür ettiğin için çevrenden hiç tepki aldın mı? Arkadaşlar kimisi kızıyor yani. Küfür iyi bir şey diye çoluk çocuk izleye diye de kimseye zorla izlettirmez. Yani ağzımızdan çıkıyor mesela. Çoğu insan da diyor abi küfür etmedim olmaya videoda mesela. Ağzından kaçıyor bizim küfür. Yoksa kimseye durduk yere sövmem. Adam o sözü küfür et diye bana şey yapıyor ya. Bana bir söv diye. Bir emoji olsan hangisi olurdun kelimesine benzettin. Ne lan bu? Emoji dediğini bunun. Neye işte ya? Bir emoji olsan hangisi olurdun? Kendini benzettiğin emoji hangisi? Ya insan arkadaşlar kişi yani farklı kişiliklere bürünebiliyor. Üzgünken üzgün, seviştiyken mutlu, mutsuzken mutsuz. Hepsi olabiliriz ama mutlu olmak daha çok güzel benim için de sizin için de. Oraya atayım ama sıkıntı yok da. Gülen emoji olurdum yani. Soruyorum Firi abi, nedenleriyle birlikte hayatını etkileyen bu ne lan? 3 isim ve 3 filmi merak ettim. Arkadaşlar ben pek önceden şöyle diye markette çalıştım. Gündüz 12 gece 12 1'e kadar çalışıyordum. Doğru düzgün film izleyemiyordum. Ama böyle eski Türk filmleri daha çok hoşuma gidiyor. Neşeli Aile. Ondan sonra Vecihi'nin filmi. Ki daha çok Kemal Sunal filmleri çok hoşuma gidiyor. Ve hepsinin de ileriye ve geriye dönük olarak şeyleri anlattığını, bir şeylerini tarif ettiğini farkındayım. Onun dışında hayatımı etkileyen 3 kişi. Anam, babam, kendi ailem arkadaşlar etkileyen. Yani düşsen de kalksan da anan baban var. Ağlarsa anan ağlar, gerisi yalan ağlar. Ve karşılıksız sevgi bir tek anamızda. Ya ben seni seviyorum. Niye seviyorum? Para için seviyorum. Ya güzelsindir onu seviyorum. Veya işte nedir? Gezdiriyordur onu seviyorumdur. Yediriyordur, içiriyordur. Ama anamız karşılıksız seviyor. Ben anamı çok seviyorum. Siz de ananızı çok seviyorsunuz. Oğlan çocukları anaya, kız çocukları babaya düşkündür. Bunu da biliyorum. YouTube videosu çekerken seni çok zorlayan şey neydi abi demiş. Allah adam bana tarif ediyor bizim kameraman. Şöyle olsa böyle olsa. Bana de bir şey tarif etme abi. Gabo dostuma kara düzen gidelim. Tarif ettim çünkü ben yapamam abi. Normal olacak benimki. Doğal sallayacağım. Sana destek olan kaç kişilik bir ekibimiz var? Arkadaşlar en büyük destekçim zaten kameramanım. O tek kişi. Ondan sonra mahalleden 3-5 kişi daha var. Video çekmene gelelim, yardımcı olalım. Ne etmek istiyorsan yapalım diyen Allah razı olsun. Arkadaşlar kimse kimsenin bir yere gelmesini istemez. İyi olmasını istemez daha doğrusu. Çünkü ya kendinden önde olacaksın ya geride olacaksın. Mesela adam bana soruyor kokoreç açacağım. O mesela bir arkadaşım vardı Burak Dilek diye. Ben eski seyyar tezgahım. Bacanak dedi ben buraya bir yere dükkan açacağım. Ya işlemez diyebilirdim. Ama ne dedim? Bacanak aç. Yap dedim. Ya dedi sana soruyorum dedi. Yoksa ben ilerideyim sen geridesin. Herkes rızkını veren hüdadır. Kula minnet eylemem diye güzel bir söz var. Onun da rızkını Allah veriyor. Benim de rızkımı Allah veriyor. Yani onu da oradan bağlayalım garim. Ekibimiz 2 kişiyiz şu an. Ekibimiz 3 oluruz, 4 oluruz, 5 oluruz. İnşallah daha ileri gideriz. Senin MasterChef videondan beri takip ediyorum. Gerçekten MasterChef'e katılmayı düşünüyor musun? Vallahi buradan Acun abi veya MasterChef'in yayıncısı, yapımcısı davet ederse bir gideriz, gezeriz. O havayı, ambiyansı tadarız, bakarız bir ne hal bir şeymiş diye. Şu an çekimler Antalya'da zaten bir. Bu ne lan? Hangi takımlısın demiş. Arkadaşlar Antalya Spor'u tutuyorum ben genelde. Kendi takımımız Antalya şehrimizin takımı. Ondan sonra bütün takımları da seviyorum yani. Herkese saygım sonsuz. Ama bana şuradan bir futbolcu saydı sayamam yani. O kadar çok şeyi yok. Arı şeyi değilim yani. Vay lan topa vurmadın.
O top öyle vurulur mu ya? Lan senin gibi kalecinin yalakası su şişesi fırlat şuna diye. Öyle bir şey yok yani. Ben çoğu şeyi bilmem. Bu ne lan? Ayak numaran kaç demiş. Bana bir ayakkabı alacak <laughs> herhalde, babucu alacak. 42 giyen baba. Öyle güzel bir ayakkabı yollarsanız alırım, giyerim ha. Sıkıntı yok. Hediye kabul edilir. Lan kara ayakkabısı yollamak da. Gerçi bayan ayakkabısı var mı? 42 yok ellem. İsmail amca ve Marul'la ne zaman barışacaksın? Arkadaşlar benim kimseye karşı bir küslüğüm yok. Kimseye bir yanlışımız yok. Bildiğim kadarıyla. Yani biz görüşmeyiz, konuşmayız ya. Sık muhabbet tez ayrılık getirdi diyelim artık. Yapacak bir şey yok. Özdeyiz, seviyoruz kendilerini de her videoda söyleyiz. Allah razı olsun. Küslüğümüz yok kimseye. Teşekkür ediyorum oradan da herkese. Her gelen de aynı şeyi soruyor. İsmail dayıyla niye görüşmeyin? Marul'la niye görüşmeyin? Görüşmeyiz arkadaşlar. Herkesin ya olduysa bir hatamız kusura bakmasınlar hani. Biz kimseye bir yanlış yapmadığımızı düşünüyoruz, biliyoruz yani. İki tane soru soracağım. Birisi YouTube'a girdiğinden geri dön... Bu ne lan? Bunu yanlış yazmışsınız. İki tane soru soracağım demiş. Birinci YouTube'a girdiğinden beri dönüşler nasıl olmuş? Valla dönüşler güzel arkadaşlar. Sağ olsun insanlar beğeniyor, seviyor. Nasıl oluyor da bu kadar seviliyorsun demiş. Valla ben de bilmem. Yani gerçekten samimi geliyoruz insanlara demek ki. Selam ananasın, babanasın, aba, teyze, hala. Bunları yapın yani. El öpmeyle dudak aşınmaz arkadaşlar. Geçtik bir videodan. Bu ne? Borcum çok dardayım, bana borç vermişsin. Ben de dardayım, ben de zordayım, amına kodumun borç para isteye. Bu genelde çok oluyordu eskiden. Şu an ben çok para kazanıyormuşum gibi. İnternetten hiç para kazanmadım arkadaşlar, yemin olsun. Bu zamana kadar ne Instagram'dan ne şeyden. Yalan konuşmam hayatta. Ya çalış, elin kolun var ya. Geçen adam gelmiş, dükkan açtım ben şimdi kendim. Gelmiş türkü söyle. Ben işte Bitlis'te beş minare, beri gel anam, beri gel diye müşteri de içeride şöyle diyor. Ediyor. İşte gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare, öyle diyor. Şöyle durdum durdum dedim ki sen ne diyorsun dedim ya. Türkü söyleyeceksin, Güneş restorana git dedim. Oranın sahnesi benimkinden daha güzel dedim. Oraya git. Orada söyle türkünü, bana dedim söyleme. Müşteri razı, müşteri de öyle <laughs> bakıyor. Adam da şaşırdı dedi. Ne oldu kapının ağzına? Ya işte azıcık ekmek ver. Dedim ki kolun bacağın tutuyor, kalafatlısın. Gel çöpü dök. Giyin güzelce bir önlüğünü, temizce sırtını. Çalış. Öyle değil. Dili açıldı, bülbül oldu. Sadece şarkı söyleyip para kazanıyormuş benim az. Öyle güzel üstü yırtıp çıktı gitti vardı. Benim de borcum var vallahi. MasterChef videosuna bayıldık. MasterChef videona bayıldık videosuna demiş. Ben videona videosuna karıştır. Parodi gelecek mi? Videonun devamı gelecek mi demiş. Ha gelecek arkadaşlar, videonun devamı olacak. Onu ayarlayacağız. Canınızı sıkmayın, durun bakalım bir. En değer verdiğin eşyayı merak ettim abi demiş. En değer verdiğim eşya. Vallahi öyle kafamda benim öyle şu olsun. Cep telefonum arkadaşlar. Yani yolda kalsan bana lazım olacak bir şey cep telefonum. Abi dardayım zordayım diye arayabileceğim insanlar var. Güzel insanlar kaldığımda gelebilecek. Ağzımızı açmayalım oradan.
Abi filmi yapacak adamsın. İleride sinema filminde oynamayı düşünüyor musun? Arkadaşlar sinema filminde oynamayı düşünüyorum. Çağırırlarsa Recep İvedik olur, Cem Yılmaz'ın filmi olur, Şafak Sezer'in olur, Ata Demirel olur. Ata abiyi de seviyorum oradan. İnşallah bu videoyu da görür. Takır tak tak deriz. Bir videoda oynarız. YouTube'a girmeyi nasıl karar verdin? Valla YouTube'a çok baya bir biz ara verdik internetten, biliyor musunuz mu? Baya bir takipçi sayımız ilk baya bir şeyden Instagram'dan düştü. İnsanlar sonra baktı ki Manavgat yangınlarında bu koşturuyor bizden biri. Doğru düzgün biri. Seviyor arkadaşlar. Allah razı olsun. Bir destekçim var. O da dedi ki yapmalısın. Bir değil herkes. Yolda biri denk geliyor. YouTube'a girsene. Senin kanalın neden yok? Yemin olsun bir tane arkadaş araydı. Dışarıdan İzmir'den. Abi diyordu babam işte şöyle böyle işte memur, amir. Biriktirdiğim para var 2-3 milyar veren bir kamera al diyordu. Ya da ben yollayayım kamera diyordu. Lan ben anlamam kanon, canon, cart turt yollayayım diyordu. Arkadaşlar ben kara düzen devam ettiğim için bilmeyen bodoslama gidiyoruz. Bitti. Arkadaşlar sorulara cevapladığımı düşünüyorum. Başka da bir soru kalmadı zaten. Hep sağdan soldan oradan buradan soru gelmiş. Aklınıza takılan bir yer varsa gene sorabilirsiniz. Dükkanın yerini merak eden varsa Kepez Belediyesi'nden yukarıya giderken birinci kavşak değil ikinci kavşak. İki kavşak geçiyorsunuz. İleride sağda Yeşil Cami'nin yanında Koko Firi kendi tabelam var. Sorunuz varsa buraya aşağı yoruma yazın güzelce. Bir dahaki videoda da söyleriz garim. Caner, Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Sibel, Sıla, Fatma, Ayşe, Hatice, işte Ebru, neyse soran arkadaşlardan Allah razı olsun. İsmini saymadım kimse. Hani atıyorum bunu Cem yollamıştır. Buraya Cem yazıp da Cem'in böyle böyle cevapladık demedik. Onu bilginiz olsun arkadaşlar. Sorular zaten hep birbirine benziyor. Ağırlık işte ne oldu, ne yaptın, neredesin, zart zurt. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi takır tık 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 tık. Kapat.